Mehdi var mı ve gerekli mi? Yani insanlar dine uyabilmek için, toplumu düzene gelebilmek için Mehdi'yi beklemeli mi? Ve gerekli mi?
Nur yüzlüm, güzel yüzüm, 150 yıldan beri İslam alemi süründüğüne göre, mahvolduğuna göre, başsız kaldığına göre, teker teker ezilip yok olduklarına göre tek çözümün Mehdi olduğu açıkça görülmüyor mu? Yani teker teker sapır sapır dökülüyor ülkeler. İslam alemi teker teker mahvoluyor. Kültür yönünden de çöküyor. Her yönden çöküyor. Her yönden mahvolmak durumundalar. Her şeyleri mahvoluyor. Her gün felaket haberi. Demek ki Mehdi gerekiyor. Allah bunu ayetle bize gösteriyor. Bu da bir ayettir, delil. Gözle görülür, dev bir delil.